Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Logitech'in grup setinin incelemesini yapacağız. Logitech Group olarak geçiyor. Bir video konferans seti. Hem kutu açılımı hem de incelemesini sizlerle beraber şimdi yapacağız. Öncelikle kutuyu açmaktan başlayalım. Şimdi evet başlayalım. Kutu içeriğinden başlayacağız. Kurulumuna kadar her şeyi adım adım anlatacağız. Bu Logitech'in konferans sistemi ortalama on iki bin T L fiyatı var. İnternette on bir bin beş yüz lira gibi bir fiyata bulabilirsiniz. Biz de on bir bin sekiz yüz civarında bir rakama aldık bu cihazı. Bakalım daha önce hiç açılmış mı? Koli bandının üstüne bir çekmişler. Sanki daha önce açılmış gibi geldi ama bana. Zaten içinde böyle köpükler vesaire. Ha, ekstradan bir kutuya koymuşlar. Bu köpükleri bir kenara alalım. Sıfırdan görün içinden ne çıkıyor. Logitech Group olarak geçiyor. Biliyorsunuz Logitech'in daha önce Rally Plus setini incelemiştik. Rally Plus'ın kurulumlarını adım adım anlattım. Rally Plus'ta e, iki mikrofon, iki tane hub, e, iki tane speaker, bir tane kamera. Bu şekilde bir içeriği vardı. Bir tane de kumandası vardı. Şimdi bakalım bunu sizlerle beraber A'dan Z'ye inceleyelim. Şöyle gördüğünüz gibi güvenlik etiketleri var. Güzel. Şuradan açıyoruz. Şuradan da güvenlik etiketimizi açıyoruz. Şunu da atalım şöyle. Evet. Evet. Şimdi bakalım içinden neler çıkacak. Zaten böyle kutu içeriğini size güzelce anlatmış. Burada e, bağlantı şekillerini göstermiş. Çok güzel. Şöyle opsiyon olarak farklı bir bağlantı çeşidi var. Burada bunları anlatmış. Ben neyse sıfırdan anlatayım. Şöyle referans guide diye bir kullanma kılavuzu koymuşlar. Gayet sert. Bunu masanın üzerine bırakabilirsiniz. Yapıştırabilirsiniz. Güzel olur toplantı odasında. Ne işe yaradıklarını anlatmış. Videoyu durdurup kendinize ayrıca bakabilirsiniz bunlara. Şöyle bir kullanma kılavuzu. İngilizce, Türkçe koymamışlar. Logitech Türkiye'de çok satış yapan bir firma. Türkçe dil e, olarak koymaması beni üzüyor açıkçası. Hani burada Türkçe de yapabilirdi. Tabii İngilizce dünya dili ama Türkiye'de satış yapıyorsun. on iki bin liralık ürün satıyorsun. Ve Türkiye'de büyük bir pazar. Tüm firmaların önem vermesini açıkçası istiyorum hani. Bazı şeylerin İngilizce olması çok güzel ama ülkenin pazarına girdiysen ona göre yatırım yapman lazım. Şöyle bir bu e, kısımda hem mikrofonumuz hem speaker'ımız bulunmakta. Aynı zamanda kumanda kontrollerimiz de bunun üzerinde bulunmakta. İçinden ekstra kumandası çıkmasına rağmen burada bir, iki, üç şeklinde e, kanal geçişleri yapabiliyorsunuz. Burada zoom yapabiliyorsunuz. Yine yön tuşlarımız bulunmakta. Ses açma, ses kısma. Zaten bunun üzerinde bir speaker var. E, Logitech Rally Plus'ı hatırlarsınız. İki tane speaker'ı çıkıyordu. Speaker bunun üzerinde. Buradan ses açma kısmı yapabiliyorsunuz. Kolay, kolayca mikrofonunuzu kapatabiliyorsunuz bu masanın üzerinde ya. Toplantı esnasında atıyorum Şöyle bir durum yaşanabilir. Kendi aranızda konuşacağınız zaman buraya basıp speaker'ı kapatabilirsiniz. Bluetooth bağlantısı kısmı, görüşmeyi sonlandırma ve görüşmeyi başlatma tuşları bulunmakta. Pek tane üzerinde aman aman bir şey yok. Burada neler var? Kırmızı bir giriş var. Kırmızı kablonun takılacağı yer kırmızıyla göstermiş. Ekstradan buna iki tane mikrofon bağlayabiliyorsunuz. Biliyorsunuz Rally Plus'ta kaskat girişli olarak mikrofonları birbirleri üzerinde atlarken bunda doğrudan iki tane speaker takabiliyoruz. Ayrıca speakerları almanız gerekiyor. Şurada bir kısım da var. Bu muhtemelen montaj aparatı olabilir. Ha, kablolarıymış. Buna birazdan geçelim. Şurada bir neyimiz var? Hub'ımız. Buna hub denir. Bu bağlantıların toplandığı kısım. Bir kırmızı bir de mavi olan var. Kırmızı az önce bakın şu mikrofon speaker e, kısmına gidiyordu. Bakın burada kırmızı göstermiş. Burada da kırmızı göstermiş. Güzel renklendirme yapmaları güzel olmuş. Mavi de kameramıza gidiyordu. Biraz sert düştü ama dikkat edin. Ee, burada aynı zamanda bilgisayar bağlantısı için U S B, güç beslemesi için neyimiz var burada? Adaptör girişimiz var. Bunda da başka bir şey yok. Kablo kanallarını böyle koymuşlar. Masanın üstüne şık dursun diye. Bunu da koyalım. Şimdi kameramıza geçelim. Önemli cihaz, en önemli cihaz zaten bu. Kameramızda çok ağır değil. Yaklaşık bir sekiz yüz gram bir ağırlığı var. Önüne kapak koymuşlar ki zarar görmesin. Böyle çıkartabiliyorsunuz. Toplantıdan sonra takabilirsiniz tekrardan. Kameramız burada. Şöyle kamera yine sallanmasın diye kutunun içinde şunu koymuşlar. Kameranın, e, kendi içinde yaptığı açılar var. üç yüz altmış derece döndüğünü fark, hani yüz seksen bu tarafa dönüyorsa yüz seksen de bu tarafa dönüyor. Güzel kamera dönüş açıları var. Yukarı aşağıda dönebiliyor. Aynı zamanda kamera böyle size düz bakarken doksan derece bunun açısı var. H D çekim yapıyor. yüz seksen p. yüz seksen p biliyorsunuz Rally Plus'ta dört K'ydı ama dört K'yı siz, e, yazılımda, Zoom'da filan internetin hızından, e, video konferans sisteminin çözünürlüğünden fark edemeyebiliyorsunuz. bin seksen yeterli arkadaşlar. bin seksen p yeterli. on x'te zoom'u varmış. Zoom güzel. E, açısı da doksan derecelik bir açısı var. Kameramızı da şuraya koyuyoruz. Şimdi bu sistem kablolu. Böyle şık göründüğüne bakmayın. Birazdan şimdi masayı toplayacağım. Neler olduğuna bakacağız. Burada bakalım nelerimiz var. Evet, adaptörümüz var arkadaşlar. Adaptör kablo uzunluğu üç metreye yakın bir kablo uzunluğu var muhtemelen. Yeterli. Adaptörün bu kadar uzun olmasını severim. Şöyle adaptörümüz için ekstradan bir aparat çıkacak takabilmemiz için muhtemelen. O da şuraya sokmuş onda. Şuradan çıkartalım. Ya bunlar kaymaması için şeyler. Ayaklarını yapıştırıyoruz ya, masanın üzerinde masa kaygan oluyor ya. Zeminin kaymaması için kullanılan aparatlar. Ne var burada? Kumandamız var. Kutumuzun içinde başka bir şey kalmadı. Kutuyu şöyle baktığımız zaman kutuya herhangi bir şey göremiyoruz. Ha, bir de kutunun şurasına montaj aparatını koymuşlar. Zaten bak burada demiş ki montaj aparatı burada demiş. Bu aparatı sonradan eklemişler herhalde. Şöyle açıyoruz. Kutumuzda bir şey kalmadı. Bir de montaj aparatımız. Bu da kameranın duvara montajlanabilmesi için kullanılan aparattır. Aparat burada. Onu da şöyle koyuyoruz.
Şimdi bu kablo kutusundan da çıkanlar şunlar. Ee, hub cihazımızdan doğrudan bilgisayara girmesi gereken bir kablo var. Bilgisayar U S B bağlantısı yapıyorsunuz. Ee, diye Rally Plus'ta kıyaslayacak olursak Rally Plus'ta e, iki bağlantı vardı. Hub'dan giren. Bir tanesi de e, projeksiyon sisteminden geliyordu. Projeksiyon sisteminden bunlar ayrı gelecek. Hub'dan bir adet U S B kablomuz geliyor. Yaklaşık üç metre bir uzunluğu var. beş metre olabilir, daha iyi olurdu. Şöyle bir mavi kablomuz. Mavi kabloyu ne için kullanıyorduk? Kamera için kullanıyorduk. Bakın. Burada bir kamera, Kingston kilidi ve kamera kısmı için mavi kablo. Mavi kablomuz yaklaşık üç metre. Burada bir kırmızı kablomuz var diğeri için. Kablo tutucu. Ha, şu da şey, e, bakın şu görmüş olduğunuz adaptörümüz kaç volt, kaç ampermiş hemen bakalım. on iki volt, bir buçuk amperlik bir adaptörümüz var. Hub'ı besleyen, hub üzerinden besleniyor diğerleri de. Bunu da buraya taktık. Onun dışında bakın böyle, e, yurt dışındaki ülkelerde kullanmak üzere farklı bir çeşitimiz de bulunmakta. Burada başka neler var? Montaj dübelleri vesaire bulunmakta. Şimdi arkadaşlar kutu içeriğini böyle döktüm ben sizlere. Neler olduğundan hemen hızlıca bahsedeyim. Asıl malzemelerimiz bizim bakın şuradaki kameramız. Kameranın önünde bir koruyucu var, bunu çıkartalım. Kameramızdan bahsetmiştik. bin seksen p on x doksan derece görüş açısına sahip kumandayla hareket edilebilen bir kameramız mevcut. Burada mikrofon ve speaker ünitemizin olduğu, ayrıca burada, e, lokalde kontrollerin olduğu bir kısım. Logitech kamera sistemimizde bir hub'ımız var. Hub'ımızdaki girişlerimiz mevcut. Bu üçü aslında c-, bu konferans sistemi oluşturan temel parçalar. Diğerleri de yan aksesuarlar diyebiliriz. Kamera, speaker ve mikrofon ünitesi ve hub. Diğer birleşimlerini sağlayan hub'ımızın adaptörü ve kumandamız. Bunlar kritik parçalardan.